Şesu. <laughs> Hayır, geçmiş olsun.
Ha ben, ben otobüsü kaçırdım. Bir daha başlayayım şuradan. Lafımı unuttum.
Ben gidemedim bile. Sadece bir kelime etmen yetti.
Nereye arayacağım ben? Girsene artık.
Telefon aç, bir şey yap. Sucuk yemeye gideceğiz, çabuk.
Volkan bana ne bağırıyor? Bana ne bağırıyorsun ki?
Sana bağırmayacağım, kime bağıracağım?
Bu da bu sizde mi kalsa acaba? Onu çünkü biz Özlem'le konuşmadıydık.
Tamam prenses.
Bizim otel çok kököz. Küçük saç kremlerinden bile yok.
Sevgili seyirciler, Uludağ'dan ulaşan son haberi aktarıyorum. Muhabirimiz Volkan Sütçüoğlu. Nedir ya? Muhabirimiz Volkan Sütçüoğlu olur mu? <laughs>
Abi sizin oda...
Yedi otuz dokuz, iki, bir, kayıt, sessizlik.
O da Cem'le kalır.
Pardon.
Abi sizin odada jacuzzi var ya. Bizim otel çok kököz.
Sevgili seyirciler, Uludağ'dan... Hoppa ya, bir şey söyleyeceğim çocuklar. Bu çok zormuş ya. Ana bültenden daha zor bu ya.
Abi sizde jacuzzi var ya. Bizim otel çok kököz. Küçük şeylerden bile yok. <laughs>